Kıyıkışlacık, Muğla ilinin Milas ilçesine bağlı bir mahallesidir. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Asın Kuren adıyla kurulan köyün adı bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Kıyıkışlacık olarak değiştirilmiştir. Yaklaşık iki bin kişinin yaşadığı köyün en büyük geçim kaynağı balıkçılık ve zeytinciliktir. Mitolojiye göre Iasos, Madalya Körfezi'nde, Güllük'ün karşısında, Kıyıkışlacık köyünde bir yarımada üzerinde Yunanistan'dan gelen Argoslu kolonistler tarafından kurulmuştur. Sonraki dönemlerde Milet'ten gelen göçmenler gelip buraya yerleşmişlerdir. Kentin tarihi milattan önce üç binin sonuna kadar uzanmaktadır. Argoslar, Karyalılar, Helenliler, Romalılar ve birçok uygarlık burada hüküm sürmüştür. Antik kentte Agora kent merkezi, tiyatro, balık pazarı, anıt mezarı, liman kalıntıları, kale, mozaik evi ve bir bölümü sular altında kalan fener mevcuttur. Kentin en üst noktası olan kale Hristiyanlık dönemine aittir. Dünyaca ünlü Iasos harabeleri Kıyıkışlacık mahallesinin içindedir. Bu nedenle ve sahil şeridinde oluşu ile önemli bir turizm potansiyeli bulunmaktadır. Milas'a yirmi sekiz kilometre uzunluktaki Kıyıkışlacık köyü içerisinde üç tarafı denizle çevrili bir yarımada üzerine kurulmuştur. Mitolojiye göre Argos'tan gelenler tarafından kurulduğu ve ismini kolonistlerin başı Lasos'tan aldığı söylenmektedir. Kentin kurulduğu alan önceleri bir ada iken daha sonra adanın denizle birleştiği berzah dolmuş ve ada yarımada haline dönmüştür. Antik kente ait önemli yapılar bu yarımada üzerinde yer almaktadır. Büyük sur, su kemerleri, mezarlar ile balık pazarı olarak adlandırılan yapı sur dışında yer almaktadır. İskender'in üç yüz otuz dörtte Miletos'u kuşatması üzerine Iasos, kente yardım etmeye çalışan Pers donanmasına bir gemi bağışında bulundu. Iasos antik kentinde bin dokuz yüz altmışlı yılından bu yana İtalyan arkeoloji heyetince düzenli kazılar yapılmaktadır.